Herkese merhaba. Mix Talking Arts'tasınız. Bugün U F C iki yüz elli üçün önemli maçları ve e, Conor'ın radikal kararları hakkında konuşacağız. Yanımda Miraç ve Rüzgar var.
Evet, merhaba.
Merhaba.
E, şimdi Adesanya Costa gecenin maçıyla başlayalım bence. E, maçtan önceki tahminleriniz nelerdi? Maçta, maçtan sonra ne oldu? Onu merak ediyorum.
Rüzgar başla istersen sen.
Açıkçası hani ben zaten Adesanya'nın alacağını düşünüyordum. Ama Paulo Costa'nın bu kadar ezeceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü Paulo Costa şu ana kadar rakiplerini hep üstüne üstüne gidip gayet iyi dövüşen bir sporcuydu. E, hatta Yoel Romero maçına kadar ilk roundu, daha doğrusu üç dakikayı çıkartabilen olmamıştı Paulo Costa'nın karşısında. Bir tek Yoel Romero üç roundu çıkarmıştı. E, ama Israel Adesanya maçında çok pasif kaldı ve yani bekleneni hiç veremedi. Hiç hiç vuramadı. Ama da beklediğimiz de oydu zaten. Hani Israel Adesanya biraz bekleyecek. Costa atak yapacak. Adesanya kaçıp counter atak yapacak ve hep böyle oldu zaten. Ondan sonra da T K O ile bitti maç zaten.
Aynen, ben de katılıyorum. Ben aylardır zaten e, böyle olmasını bekliyordum ve bu maçı bekliyordum yani. Şöyle aradaki reach mesafesi çok fazlaydı. Yaklaşık yirmi santim bir mesafe vardı. Adesanya için inanılmaz bir avantaj. Ya zaten üç dört santimin bile oyunu değiştirdiği, e, böyle üç dört santim bile oyunu değiştiriyor ki yirmi santim inanılmaz büyük gerçekten. Adesanya da bunu çok iyi kullandı. Yanına yaklaştırmadı. Tabii bildiğimiz Costa sürekli rakibinin üstüne gidip baskı kurup onu tellere sıkıştırıyordu. Ama yani hasar takasına bile giremedi. Çünkü Adesanya her girdiği anda yumruğu çakıyordu suratına. Yani çok iyiydi. Low kicklerle de sürekli puan aldı, puan aldı. Tam beklediğim gibiydi, mükemmeldi.
Evet. Yumruğu çakıp kaçıyordu. Çakıp kaçıyordu.
Ee, Ben maçtan önce Costa'nın kazanacağını düşünüyordum. Ondan sonra Miraç'la konuştuktan sonra Adesanya'nın kazanacağını düşünmeye başlamıştım maçtan önce. Maçtan sonra da öyle oldu zaten. Yani Adesanya çok teknik dövüşçü. Costa tam böyle powerhouse. Yani rakibinin üstüne gidiyor. Kafa hareketleri bile çok zayıf bence. Ya bu dövüşte biraz tekniğin güce üstünlüğünü görmüş olduk. Zaten Costa önceki maçında da Romero ile yaptığı maçında yani Romero ile yaptığı maçında çok tekniğinin iyi olmadığını daha iyi görmüştük. Çünkü çok fazla yumruk yemişti. Hani hatta çoğu kişi Romero'nun kazandığını düşünüyordu.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Öyle.
Bence o maç Costa gerçekten kazandı ama oyunda şöyle bir şey var. Bazen yumruk atma sayısından daha çok rakibin üstüne gidip baskı kurma olayı devreye giriyor. Yani Costa o maçta inanılmaz domineydi. Bütün Maç boyunca Costa'yı kafesin köşeyi e,
Romero.
Romero.
adamın adını unuttum. Romero'yu kafesin köşesine sıkıştırıp onu oralarda kovaladı yani. Gerçekten çok domineydi. O yüzden hakkıyla kazandı bence. Dominic Reyes.
Blachowicz, e, Dominic Reyes'e karşı.
Oğlum Adesanya maçtan sonra bu da, bu spor hani böyle bodyciler, bodybuilderlar için değil dedi ya. Abi o laf çok iyi değil miydi ya?
Evet evet.
Evet.
Zaten ben de aslında Paulo Costa'nın kazanmasını istiyordum.
Verdi.
Yani cidden Adesanya'nın kazanacağını biliyordum ama Paulo Costa'nın kazanmasını istiyordum. Ondan sonra hani Adesanya kazanınca üzüldüm. Bir de şerefsiz geldi kameraya konuşma yaptı. Üzüldüm mü falan diye. Yani direkt bana sesleniyordu sanki ya.
<laughs>
<laughs> Orada arka hareket falan yaptı Paulo Costa maç sonu.
Neyse. Neyse ya.
Bir de şey benim dal benim siyah kemerim dalgam falan. Çok iyiydi ya.
Aynen.
Gördünüz mü o açıklamayı?
Adamın dansları falan çok etkileyici ya. Tam çok ikonik bir dövüşçü bence ya.
Uf, dansı da çok iyi.
İkonik bir dövüşçü. Neyse
Evet.
On numara.
ikinci maçıyla devam edelim. Ee, yani en önemli ikinci maçı. Yan ve
Blachowicz
Blachowicz.
Reyes maçı. O, telaffuz edemiyoruz.
Dominic Reyes'e karşı. Yani bu zaten maçta favori Jon Jones'un e, karşısında gösterdiği performanstan dolayı Dominic Reyes'ti ama yani çok bir şey yapamadı.
Ne? Aynen.
Zaten kısa sürdü maç. Ama e, şey dominant olan taraf Jan Blachowicz'ti ve çok çok aşırı güçlüydü. Yani gerçekten burada da gücün kazandığını gördük. Çok aşırı güçlüydü. Attığı bir tekme vardı zaten. Maçı izle, izlediyseniz adamın e, Dominic Reyes'in sol tarafı, sol sırtı mosmordu yani o tekmeden sonra.
Evet. Mosmor'da evet.
Evet evet.
Mosmordu.
Middle kickleri gerçekten iyiydi.
Çok güzeldi.
Onun fotoğrafını koyarım ya.
Çok da şey sağlam yumruklar atıyordu zaten Jan Blachowicz. Ondan sonra bir yerde iyice yakaladı. Üç tane yumruk üst üste attı. K O.
Zaten son burnunu kırdı falan hatta ya.
Ee, şöyle ben ben aynen aynen burun yamulmuştu. Evet. Dominic Reyes'in puanlarla kazanacağını tahmin ediyordum. Çünkü Jon Jones maçında puanlara gittiğinde şöyle Jon Jones kaz- kazandı çünkü genelde favori olan puanlarda favori olan kazanır. Bu hem ya şampiyon olan ya da favori olan kazanır. Yani bu değişmeyen bir kuraldır. Bu zamana kadar e, birçok böyle bir örneği var. O yüzden Dominic Reyes de favori olduğu için e, onun kazanmasını bekliyordum.
Evet.
Ama beklediğim gibi olmadı. Direkt T K O öyle bitti yani. İnanılmazdı gerçekten. Çok iyi.
Ya Dominic Reyes maçı, Dominic Reyes yani Jon Jones maçında ya ben ilk önce Reyes'in kazandığını düşündüm maçtan sonra ama maçın highlightlarını bir daha izlerken orada Jones, Jones'un savunmasının ne kadar iyi olduğunu gördüm. Ya ben Jones'un kazan haklı yani haklı bir galibiyet aldığını düşünüyorum.
Evet evet.
Ya Reyes'in kazanacağını düşünüyordum.
Aynen Jon Jones kazandı onu ya. Yine Şey gibi işte hem domine etti adamı hem de dediğim gibi şampiyon olan şampiyon ona veriyorlar. Şampiyon olan yüzde altmış, yüzde yetmiş bir oranda ihtimali oluyor puanlarda.
Evet.
Evet evet doğru.
Son roundlarda da zaten çok iyiydi Jones.
Kemer el değiştirmesin diye.
Yani ondan dolayı da etkilenmiş olabilir hakemler. Bilmiyorum. Başka yorumunuz yoksa diğer maça geçelim. Zubair Hakim maçı.
Aynen aynen.
Zubair ve Hakem Davut.
Aynen, ben Miraç'a sormak istiyorum. Hakim'i çok takip ettiğini biliyorum. Ee, Ne düşünüyorsun?
Bence bence maç şöyle benim beklediğim gibi oldu zaten. Ben hakemin kazanmasını bekliyordum. Hakemin atletizmi gerçekten çok iyi. altmış beş kilo ve bir yetmiş iki boyunda. Ama e, fiziksel özellikleri tam bir Batı Afrika. Tam bir tam bir Batı Afrika genleri var. Gerçekten çok iyi.
Cenk Hoca'ya selamlar.
<laughs> Hem hem patlayıcıydı, hem patlayıcıydı ama şöyle bir şey vardı.
<laughs>
E, devamlılığı, dayanıklılığı ya çok çok gözüme çarptı. Çünkü şöyle maçın son roundunda bile Zubair artık böyle nefes alamıyordu. Elleri düşmüştü ama hakem hala Zubair'in üstüne e, bağıra bağıra gidiyordu. Zubair hiçbir şey yapamadı. Gerçekten e, çok çok şaşırdım orada. Bu, bu kadar domine etmesini beklemiyordum.
Ya ben ilk roundda falan Zubair'in maça ortak olduğunu düşünüyorum aslında. Son roundlara doğru e, çok yorulduğunu gördüm ben Zubair'in. Zaten yerde de çok yorgundu. Yere aldı bir kere hatta Hakimi. Üstünde bir şey yapamadı. Zaten round bitti. Ya Hakim'in üstünlüğü counter'larda bence çok ortaya çıktı. Ayakta çok üstünlüğü çıktı Zubair'e karşı. Bence kazanmasının sebebi de bu yani.
Aynen katılıyorum.
Yani yorumunuz başka yoksa bence üçüncü şey e, diğer haberimize geçelim. O da Conor McGregor'un Pacquiao'yla yani Pac-Man'le yapacağı maçı açıklaması, duyurması oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya benim düşüncelerim Pac-Man'in zaten o maçı alacağını düşünüyorum açıkçası. Pac-Man'in birazcık dönemi geçti. Ee, Floyd'un yani Floyd'dan bir önceki Floyd yani Floyd'un bir önceki versiyonuydu ama dönemi birazcık geçti. Floyd zaten maçı başa baştı ama Floyd attı. Ee, ama Pac-Man'in gene de o maçı kazanacağını düşünüyorum ben. Gene daha önceki Floyd maçı gibi Conor'ın yapılmış para maçı olacak. Parasını alacak, cebine koyacak. Biraz daha ünlenecek. Zaten yeterince ünlü o mu, o mu, o, yani değilmiş gibi. Parayı alacak, cebine koyacak. Ondan sonra da bilmiyorum tekrardan U F C'ye geri döner mi dönmez mi? O tartışılır.
Ben McGregor'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü onda şu an inanılmaz bir adammışlık görüyorum. Yani onun McGregor'u en çok öne çıkaran şey onun e, zihinsel özellikleri ve şu an yüzde yüzünü ben bu bu spora, boksa verdiğini biliyorum. Saçını falan kazıtmış, sakallarını kesmiş. Ta, tıpkı eski eski McGregor gibi olmuş. Böyle ilk ilk M M A maçlarındaki McGregor gibi olmuş.
E, evet, evet onu ben de gördüm Instagram'da. <clears throat> Ben ben McGregor'un kaybedeceğini düşünüyorum. Manny Pacquiao'nun kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Rüzgar'ın da bahsettiği gibi Floyd'dan önceki Floyd adam.
Ya Floyd'da da gördüğümüz üzere yani Conor çok domine edildi. Yani boksun ne kadar amatör gözüktüğünü yani Floyd gibi bir adamın karşısında çok gördük. Ya Pacquiao'nun da o yüzden yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
Ya, Conor'ın bu hareketini de çok mantıklı bulmuyorum açıkçası. Bence U F C'ye dönüp yani mirasını devam ettirmeliydi. Ben öyle yapması gerektiğinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama gelecek ne getirecek göreceğiz. Conor da şu an zaten şu sıralar mental açıdan sorunlar yaşadığını kendisi de söyledi. E, hatta hakkında dedikodular çıktı işte tecavüz olayından dolayı yatından alındığı, götürüldüğü gibi haberler çıktı son zamanlarda. Çok iyi düşündüğünü sanmıyorum şu an.
Ya şey yani
McGregor'un U F C'de daha fazla e, mira-, miras kazanabileceğini sanmıyorum U F C'den. Yeterince mirasını inşa etti bence.
o da doğru bir yorum ama geri dönüp şöyle sağlam bir adamla, Cowboy ya da Diego falan değil. Adam gibi sağlam birisiyle mesela Mas Masvidal'la, eğer welterweight'te dövüşmek istiyorsa Masvidal'la çok iyi, çok aşırı güzel bir super fight olacağını eminim.
Aynen. B M F kemeri için bence dövüşebilir. Ya Kab-
Bunların, bu adamların hepsi McGregor'dan iri adamlar. Bu, yani McGregor'un onlar dövüşmesi bana başından beri saçmalık geliyor. Cowboy'a dövüşmesi bile bana başından beri saçmalık geliyor. McGregor aslında altmış beş kilo dövüşçüsü. Yani gidip yetmiş yedi kilo dövüşçüsüyle dövüşmesinin tek sebebi bizi eğlendirmek olur. Ya da McGregor'un dövüşü sevmesi, sevdiği için olur. Onun dışında hiçbir mant- mantığı yok bunun.
ya ben Khabib yenilgisinin altından kalkması gerektiğini düşünüyorum. Şu an Khabib yenildi.
Aynen.
Bir tek Cowboy'la yaptı. Ya Cowboy dediğin adamı da zaten iki dakikada yendi. Zaten Cowboy emekli olma raddelerinde bir tek para olarak görüyordu McGregor'u. Hatta maçtan maçtan sonra işte ya Cowboy maçı sattı diye muhabbetler de döndü. Ya bence Conor'ın bunu temizlemesi gerekiyor yani. O yenilginin altından kalkması. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yeni bir kanalız. Kendimizi geliştirmek istiyoruz. Bu konuda da çok hevesliyiz. Ee, yorumlarınız, düşünceleriniz, ya bizden daha fazla istediğiniz şeyler varsa da belirtebilirsiniz.
Alo.
Evet. Evet, konuşmamızı istediğiniz konular varsa bildiğimiz sürece yorumlarda belirtirseniz biz de bu konular hakkında yorum yapabiliriz.
Evet, kanalımızın konsepti aslında genel güncel e, popüler spor olaylarını konuşmak, üstünde muhabbet etmek, sohbet etmek. Yani oldukça oldukça da çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Başka videoda görüşürüz.